Düzce kent merkezinin ana arterlerinde haftanın ilk iş gününde trafik yoğunluğu oluştu. Özellikle D yüz karayolu ve D altı yüz elli beş karayolunda yaşanan yoğunluk nedeniyle araç sürücüleri güçlükle ilerleyebildi. Düzce Üniversitesi Eğitim Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne giden Orhan Gazi Mahallesi yolu güzergahında ise trafik durma noktasına geldi. Tedavi olmak için Eğitim Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne gitmek için yola çıkan bazı hastalar trafik yoğunluğu nedeniyle muayene randevularına gecikti. Durum böyle olunca da vatandaşlar Düzce'de yaşanan trafik sorununa tepki gösterdi. Seslerini duyurabilmek için ilgili şikayetlerini sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz altmış yedi on sekiz seksen bir numaralı Öncü Haber WhatsApp ihbar hattına gönderen araç sürücüleri şöyle konuştu.
Şu rezilliğe bakar mısınız? Hastanenin önünde ambulans gelse geçecek yer yok. Hem hastanenin yolunu kapatmış hem yolcuları mağdur etmiş. Şuna bak. Ulaşım A Ş, tebrikler.